Sevgili dostlar, yeniden merhabalar. Bir Resim Bin Hikaye programımızın yeni bir bölümüyle yine karşınızdayız. Biliyorsunuz bu programda biz yani hoş şeylerden bahsediyoruz. O hoşlukların hayatımıza, bugünkü kendi hayatımıza da inşallah hoşluklar katmasını ümit ederek. Bugün size bu resimde gösterdiğimiz cumbalı evden bahsedeceğiz. Ya bu, bu evden değil ama cumbalı evlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü cumba kavramı aslında bize bir ev tipi, bir mimari tarzı olmaktan çok daha fazla şeyler anlatıyor. Keşke şu gördüğümüz şeylerin anlamlarını da bir merak etsek. Öğrendiğimiz şeylerin anlamlarını merak etsek. Genelde hani bizim eğitim sistemimizde veya işte bilenlerin anlatımlarında çok anlam üzerine durulmaz. Yani ayrıntılar söyleniyor veya övülür veya yerilir bir şey, geçmişle ilgili bir şey, medeniyetimizle, kültürle ilgili bir şey ve ondan sonra geçilir gidilir. Ben bundan bir meraklı insan olarak tabii çok rahatsız oldum. O yüzden ben de böyle kendi bildiklerimi yazarken, aktarırken genelde anlamı üzerine odaklanıyorum. Çünkü bir şeyin anlamına erişmedikçe o şeyi siz yaşayamazsınız. Yani anlam üzerine anlam üretilir. Kalıbı üzerine, kabuğu üzerine, rivayeti üzerine üretilmez. O yüzden önce her şeyin bir anlamını kavramak gerekiyor. Şimdi bu cumba ve cumbalı ev aslında İslam medeniyetine has bir mimari tarzı. Sadece Osmanlı'da da olan bir şey değil. Yani daha evvelki medeniyetler, Osmanlı'yla eş zamanlı yaşamış Endülüs gibi, Orta Asya e, medeniyetleri gibi, Hindistan gibi e, pek çok yerde bir Müslüman mahalleye girdiğinizi anlıyorsunuz. Neden? Orada cumbalı evler var. E peki mesela bir Rum, bir Ermeni, bir gayrimüslim mahallesine girdiğinizde gene cumbalar görüyor musunuz? Pek görmüyorsunuz. Ee, peki balkon görüyor musunuz? Mesela bugün biz daha çok balkon üzerine duruyoruz. Evlerimizde balkonlar var.
Ee, efendim bizde cumba var, balkon yok. Balkon e, açıkçası Tanzimat döneminden ve özellikle Cumhuriyet döneminden sonra yaygınlaşmış bir şey. Neden? Çünkü cumba ne kadar mahremiyeti koruyor ise balkon da mahremiyeti o kadar aleme açıyor. Halbuki dinimize göre evin mahremiyetini, kişinin mahremiyetini başkalarına açması, mahrem olmayanlara açması caiz değil. Dolayısıyla bu cumba bakın hemen bir fıkıh kaidesinin somuta yansımış hali oluyor. Yani aile içindeki hayatı sokağa uzatıyor fakat sokağa açmıyor. Ee, evin dışına açmıyor. Evin içi hep bir mahrem alan olarak, yani insanların kendi özel hayatları kendi işlerinde muhafaza edilmiş oluyor. Ve e, cumba kelimesi peki nereden geliyor? Cumba kelimesi aslında İtalyanca bir kelime. Çıkma demek. Yani çıkma için kullanılan kalaslara onlar cumba diyorlar. E, fakat biz de bu tarz evlerin o çıkıntılarına genelde cumba diyoruz. E, eski bir Arap seyyahı var, e, İbni Hevkal diye. İbni Hevkal seyahatnamesinde e, cumba'nın bizim sandığımız gibi aslında bir çıkıntı değil, bir girinti olduğundan bahseder. Bakın burada da bize çok ilginç bir şey ders geliyor. Ee, garipsedik değil mi? Yani nasıl yani? O evin işte çık, çıkmış hali, balkon gibi uzuyor yani. O diyor ki hayır diyor. Asıl diyor o bir girintidir. Çünkü o evi yapan kişi diyor, evin o altındaki boşluğu sokaktan geçen insanlara, hayvancıklara bir korunak olarak vakfetmiştir. Hiç böyle baktık mı evlere? Bakmıyoruz. Böyle bir mana aklımıza bile gelmiyor. Çünkü ahlakın kendisi olmayınca geçmişteki eserlerde de ahlakın nasıl yansıdığına dair bir bakış açımız maalesef yok. Yani burada gördüğünüz Cumbalı Ev aslında bir ahlak eseri aynı zamanda. Ve e, sokaktan geçen insanlara hem korunak sağlıyor hem hayvancıklara gölge sağlıyor. Değil mi? Yağmurdan, kardan, yaştan onları muhafaza ediyor. Yoksa bu insanlar da bilir, evin alt katına ek bir oda eklersin. Bir ev daha, bir oda daha kazanmış olursun. Bugünkü bizim kafamız öyle. Kaçak katçı, efendim şunu da şuraya çıkalım, buraya da bunu ekleyelim kafasına bu pek uymuyor. <laughs> İşte bizim aslında anlamdan ne kadar uzaklaştığımızın bir göstergesi. Şimdi bu resimde de Böyle bir cumbalı evin, konağın içini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi çepeçevre sedirle e, çevrelenmiş. O kafesler sokaktan içeriği görmemize müsaade etmiyor, penceredeki kafesler. Fakat içerideki insanlar dışarıyı görebiliyorlar. Bu aslında bir emniyet sağlıyor. Zaten çıkmaz sokak da öyledir. Çıkmaz sokak bizim şehirlerimizde çoktur. Bu Cumhuriyet döneminde e, yine anlamı bilmeyenler tarafından garipsenmiş. Demişler ki ya bu kadar çıkmaz sokak yapıyorsun, itfaiye giremiyor, ambulans çıkamıyor. Efendim transit geçiş olmayan sokak olur mu? Çıkmaz sokak iyi bir şey değil gibi e, kafalarında işte batılı e, örneklerden doldurdukları klişelerle kendi geleneklerine o nazarla bakıyorlar. Bir yabancıymış gibi. Halbuki bilen birisine sorsalar çıkmaz sokağın aslında büyük bir anlamı olduğunu anlarlar. Niye bu kadar çok çıkmaz sokak var? Bütün Osmanlı coğrafyasında, hatta İslam coğrafyasında, e, hatta e, Avrupa'nın modernlik öncesi, bin yedi yüzler öncesi pek çok şehrinde. Çünkü çıkmaz sokak bir güvenlik sağlar, sağlar. Yani o çıkmaz sokağın çevresindeki evler, komşular e, birbirlerini tanıdıkları için oradan tanımadıkları birilerinin, araçların veya şahısların transit geçişi mümkün olmaz. O yüzden hani hırsızı, arsızı bilmedikleri insanlar o sokağa pek giremezler. Çünkü ucu biten bir yer görüyorsun. Ee, o yüzden demek ki bu cumbalı evler ve cumbalı evlerin yan yana gelip oluşturdukları mahalle, sokak aslında aynı zamanda sadece mahremiyet değil, emniyet de sağlıyor. Mesela o çıkmaz sokakta çocuklarınız e, gözünüz arkada kalmadan oynar. Siz de zaten evin içinden, hanımlar özellikle dışarıya bakarlar. Çocukların o yüz seksen derece bakış açısı olan cumbanın içinden, bu sedirlerden seyredebilirler. Demek ki çıkmaz sokak dediğimizde öyle tukaka edilecek bir şey değil. Peki diyeceksiniz ki bu yan yana evler yapılıyor. E, mesela bunların hepsi fakir mahalledir değil mi diye düşünebilirsiniz. Öyle değildir. Şimdi Osmanlı'da da öyle. E, bir zengin evi olsa bile fakir evinin ebatlarına eşit olmak zorunda cephesi. Yani fakirin yanında zengin yaşayabilir, zenginin yanında fakir yaşayabilir. Bizde öyle. Şimdi o ayrım var. Filanca semt, aman abi orada zenginler yaşıyor, biz orada oturamayız vesaire. Ee, Osmanlı döneminde öyle bir şey yok. Çünkü evler kiralansa bile insanlar zengin ve fakir karışık oturmaktan e, gocunmuyorlar. Bu Batı etkisinin resmen artık bizce doğru kabul edildiği Tanzimat dönemine kadar böyle. O dönemde de bu güzelim cumbalı evler, konaklar terk edilip güzel bahçeli değil mi? Bu evlerin arkalarında bahçeler var. Hepsinde mutlaka var.
Orada insanlar ferahlıyor, dışarıdan görünmeden yüksek duvarlı, gene mahremiyete dikkat ediliyor. Ee, Tanzimat döneminden sonra ne yapıldı? İşte biz de Fransızlara benzeyelim denilerek maalesef işte bugünkü Teşvikiye'deki, Taksim'de, İstanbul'da özellikle Nişantaşı'nda gördüğünüz, Maçka'da gördüğünüz e, Fransız tarzı apartmanlar yapıldı. Yani insanlar kendi mahremiyetlerini korudukları, bahçeleri olan insani, doğal bir hayattan üst üste bindikleri e, bir hayata geçtiler. O günden beri e, dikeyleşip duruyoruz. Yani sürekli üst üste gidiyor bir şeyler. Üst üste gittikçe bizim hayatımızdan da maalesef altından bir şeyler eksiliyor. Şimdi bu mahalle kavramı, sokak kavramı gerçekten çok önemli. Çünkü aslında İslam şehrini oluşturan mahalleler, mahalleleri oluşturan sokaklar ve sokakları oluşturan da komşuluk. Nasıl diyeceksiniz? Siz bizim geleneğimizde bir yere ev yapmak istiyorsunuz. Bir mahalle, bir sokak, boş yeri var, arsası. Ben burayı satın aldım, gidiyorum, evi buraya yaptırıyorum diyemiyorsunuz. O komşulardan ve mahalle insanlarından iki tane kefil bulmanız gerekiyor. Bazen bir kefil bulmanız gerekiyor. Yani sizin o mahalleye kiracı olarak bile gelip oturabilmeniz için birilerinin sizin ahlakınıza aile olarak veya şahıs olarak kefil olması lazım. Peki bu kefalet ne demek oluyor? Herkes birbirinin kefili. Yani bir kefalet silsilesi var. Müteselsilen kefiller hepsi birbirine. Yani o mahallede komşu olanlar komşu olabilecek insanlar. Yan yana oturanlar o yüzden birbirlerinin namusuna, iyi günlerine, kötü günlerine, evlatlarına vesaire, e, sağlıklarına, geçimlerine dikkat ediyorlar. Kendi aileleri gibi. Aslında o sokak, çıkmaz sokak büyük bir ailedir. Büyük bir aile gibidir. Herkes birbirini tanır, herkes birbirine hürmet eder, yardımlaşır. Dolayısıyla Osmanlı'da mesela devletin böyle sokaklarda, efendim caddelerde, mahallelerde çok fazla para harcamasına gerek yok. Çünkü bazı mahallelerin kendileri vakıftır zaten. Mesela Fatih, Koca Mustafa Paşa tarafları ta Fatih döneminden vakıftır. Yani bağışlanmış, insanlar gelsin otursunlar diye bedava arsa verilmiş. Onlar vakıf arazisinde oturuyorlar. İkincisi, bunlar birbirlerini komşu olarak bildikleri için e, yani ev almakla birilerinin yanına gelmiyorsun, komşuya geliyorsun ve kefil olan insanlarla oturuyorsun. Dolayısıyla herkes birbirinin e, hayatına saygı duymak durumunda. E, acı günlerini paylaşıyorlar, tatlı günlerini paylaşıyorlar.
Bir cenazesi olduğunda, bir doğumu, bir nişanı, bir düğünü, taziyesi olduğunda mutlaka bütün mahalle birbirleriyle yardımlaşıyorlar, hallerini soruyorlar, halleşiyorlar. Mahalle kelimesi hululden geliyor. Hulul böyle iç içe geçmek, hilal kelimesi de oradan gelir. İç içe geçmek demektir. Yani oradaki insanlar iç içe geçiyorlar. Birbirlerinin yanına kondurulmuş insanlar değiller. Bugün bizim yaşadığımız üst üste konmuş binalar gibi. Dolayısıyla cumba dediğimiz gelenek aslında aynı zamanda insanların birbirleriyle dayanışmasını, yardımlaşmasını sağlayan bir gelenek. Bu sokaklara biraz da o nazarla bakmanızı ben isterim. Gezdiğiniz vakit ayakta kalabilen maalesef çok az şehirlerimizde, bugünkü sınırlarımız içinde. Ama bulabildiğinizde işte Ankara'da Kale İçi gibi, işte Bursa'da Cumalı Kızık gibi meşhur yerler var. Şimdi İstanbul'da da ihya edilen sokaklar oluyor. Onlara gidip bu şekilde tefekkür etmenizi gerçekten isterim. Bununla ilgili kitapları da okumanızı tavsiye ederim. Turgut Cansever mesela Üstad rahmetli bu konuda çok önemli bir kaynaktır. O yüzden arkadaşlar sokak kefalet üzerine kuruluyor. Demek ki mahalle de kefalet üzerine kuruluyor. Demek ki mahallelerin birleşmesinden oluşan İslam şehri de kefalet üzerine duruyor. Yani ilimde nasıl bilgi tek başına yeterli değil, mutlaka ahlak, kişilik gerekiyorsa insanların yaşadıkları yerlerde de sadece toprak sahibi olmaları, bir binanı sahip olmaları, içinde oturmaları yeterli değil. Aynı zamanda onların komşu olabilecek kalitede olmaları gerekiyor. Ve biliyorsunuz dinimizde komşuluğun dini yok. Yani sizin komşunuz gayrimüslim de olsa, Müslim de olsa vazifeniz değişmiyor. Hakları aynı, hukuk aynı. Yani onlarla da ilgilenmeniz lazım. Nitekim bize bugün artık gerçekten bir hikaye gibi gelen, ah nerede o günler, böyle bir şey var mıymış diye merak ettiğimiz o eski işte Osmanlı şehirlerindeki komşuluklar, Kayseri'den tutun, İstanbul'a, Üsküp'ten tutun, Kudüs'e kadar Müslim, gayrimüslim herkes birbirinin bayramına, efendim orucuna, kutsal günlerine saygı duyuyor. Çocukları bir arada yaşıyor, komşuluk ilişkileri çok sağlam. Ee, çok farklı kimlikler olmasına rağmen bir saygıyla, bir hürmetle beraber yaşayabiliyorlar asırlarca. İşte bunun sırrı yapılan her şeyde ahlakın, insan sevgisinin, insana hürmetin önde olması. Sistem böyle. Dolayısıyla cumbalı ev dediğimiz, sokak dediğimiz aslında büyük bir saygı mekanı oluşturuyor. Bu arada mekan kelimesini de unutmayalım. Makaneden gelir.
Yani yaratılmış yer demektir. Halbuki mekan kelimesinin batılı dillerdeki karşılığı İngilizce'de space, Fransızcası espace, o boşluk demektir. Şimdi dikkat edin. Biz mekana yaratılmış. Yaratılmış ne demek? Bir yaradanı var. Bizim gibi. Mahluk diyorsun, Halik'i var demektir. Yani her şeyi Allah'a bağlıyorsun. O ise bir boşluk olarak görüyor. E boşluğu da dolduruyor. Şimdi bu birbirine hürmet eden insanlar toplumu e, elbette asırlarca barış içinde, muhabbet içinde yaşarlar. Birbirlerinin e, kutsal günlerini saygıyla tebrik ederler. Birbirlerine gider gelirler. Komşuluk ilişkileri çok sağlam olur. Ve e, bir şey daha aklıma geldi. Onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz bu evlerde, cumbalı evlerde e, bir de mahremiyetten bahsettik. Dış kapıları var. Genelde avlu kapıları. Bu resimde gördüğünüz gibi nasıl oluyor? İki halkalı oluyor. Kapı tokmakları, kapı halkaları. Birisi kalın ve büyük olur, birisi küçük olur. Ziller de öyledir. Neden farklı? Çünkü eve bir hanım ziyaretçi geldiği vakit o küçük olanı çalar. O ince sesli bir e, tokmak veya zildir. E, diğeri büyük olan ise kalın seslidir. O erkek gelince de onu çalar. Bakın bu sistem bile mahremiyetin kapıya kadar taşındığını, bununla ilgili bir icadın, teknolojinin yapıldığını gösteriyor. Peki bu evlerde aynı zamanda biliyorsunuz harem ve selamlık diye iki bölüm var. Selamlık daha çok ziyaretçilerin, erkek ziyaretçilerin oturduğu yer. Harem dediğinizde ev halkının ve hanımların oturduğu yer. Hanım ziyaretçi gelince hareme geçiyor. Erkek ziyaretçi gelince selamlığa geçer. Biz şimdi bunun sadece İslam dininin mahremiyet ilkesiyle evlerde uygulandığını sanıyoruz. Halbuki eski Yunan evlerinde de aynı ayrım vardır. Roma evlerinde de vardır. Yani evlerin iki kapısı olur eski Yunan'da. Birisi kadın kısmında, birisi erkek kısmına gidendir. Hatta ilginç başka bir şey daha söyleyeyim. O harem dediğimiz kısma, yani evin içi, ailenin asıl yaşadığı kısım, misafirlerin hani e, ancak hanımların girebildiği kısma e, Yunan evlerinde oikos denilir. Harem. E, oikos kelimesi başka bir kelimenin köküdür. Hangi kelime biliyor musunuz? Ekonomi. Bugün kullandığımız ekonomi kelimenin kelimesinin kökü neymiş? Eski Yunan'da ailenin mahrem olarak yaşadığı yerin adı. Ne alakası var? E çünkü ekonomi kelimesi asıl ev yönetimi demektir.
Kelime anlamı oradan geliyor. Daha sonra ülkelerin, işte devletlerin daha büyük ölçekteki üretim ve tüketim ticaret faaliyetlerinin yönetilmesine denilmiş. Bakın, bir ekonomi kelimesi bile size cumbalı evle ilgili bir şeyleri hatırlatmalı. Ama onun için önce kendimizi bilmemiz lazım. Kendimize kıymet vermemiz lazım. Bize ait olanı kıymetli görmemiz lazım. Onu da böyle alkışla, sloganla değil, anlamına erişerek. O anlamı da bugün kendi eylemlerimize, kendi yaptığımız işlere, kendi düşüncemize katarak, sentezleyerek bunu yapmalıyız. O yüzden hep söylediğim gibi gelenek ancak gelene ek yapılarak yaşayan bir şeydir. Bir ağaç kökü vardır, görünmüyor ama o görünmeyen o ağacı yaşatan şeydir. Siz kökünüz olmadan yaprağınız olmaz, çiçeğiniz olmaz. O yüzden bize ait bu gibi kavramlara sadece güzellikler olarak bakmayalım. Bunların arkasında yatan bunun gibi nice derin düşünceler, derin hukuklar, derin güzellikler, hoşluklar var. İnşallah biz bunlara talip olalım. Baktığımız her şeyin aslını görmeye, yani hikmet sahibi olmaya gayret edelim ve inşallah bizim kurduğumuz dünyada aynen e, ceddimizin yaptığı güzellikler gibi dünyaya nice güzellikler, insanlıklar ikram etsin. Çok teşekkür ediyorum. Başka bir programda inşallah yine hayırla buluşmak üzere.